Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni ilk videomla beraber Brookhaven gizli yerler serisini yapacağız. Ee, bir tane yer bulmuştum. Bunu sanırım kimse bilmiyor. Şurada. İlk buraya geliyorsunuz. Sonra bakın buraya çıkıyorsunuz. Ardından bir dakika. Pek yapamadım. Hı, şimdi böyle. Buradan buraya atlayabildiğinizde atlayacağım da inşallah. Ana. Kapanmış mı? Kapanmış sanırım arkadaşlar. Tam burada. Bakın burada. Bunun şurasında bir yer var. Zıplayamıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Yatak alalım. Şöyle şuraya koyalım. Bakın arkadaşlar. Buraya gittiğimde bakın. Burada. Burada bir tane gizli yer var. Burada da böyle bir tane. Ne oluyor lan? Bakın burada bir yer var. Burada bir tane şifre var. Çocuk geldi lan yanıma. Bu şifre ne yapıyor hiç bilmiyorum. Gerçekten de çok da merak ediyorum. Lan. Burada bir sanırım bir gizem var. Çok değişik bir gizem. Lan. Ha arkadaşlar buradan giriliyor. Çocuk nasıl girdi? Lan. O zaman bize boyumuzu küçültelim. Lan.
Çocuk A F K'ymış. Ondan böyle arkadaşlar. Baksanıza A F K çocuk. Tamam, o zaman boyumuzu büyütelim. Şimdi e, arkadaşlar bir tane yer vardı. Şurayı bilenler var mı ki? Bilmeyenler için buraya basınca buraya çıkıyor. Sonra e, buradan çıkıyorsunuz. Ardından buraya geliyorsunuz. Şimdi e, ilk polis merkezinde iki tane yer göstereceğim size. Buradan çıkalım. Şimdi arkadaşlar buradan e, ilk bir şurayı göstereceğim size. Buraya gelince buraya kendim buldum. Böyle gelince bura olabiliyor. Bunu videodan çekmiş olabilirsiniz demeyin. Hepsini kendim buldum. Yani siz öyle düşünürseniz yanlış düşünüyorsunuzdur. Buradan gelince buraya geliyorsunuz. Buradan. Ben buraya birazcık zorlanıyorum çıkmakta. Ha böyle. Sonra buraya girdiğinizde şöyle giriyorsunuz. Ha. Tam burada bir kart. Bunu getirin. Buradan helikoptere tekrar gidiyorsunuz. Helikoptere gitmeye de bilirsiniz. Ama e, daha çabuk olsun diye ben helikopterle gideceğim. Şöyle. Heh. Şöyle seksen yapacağım. Şimdi buradan denizin olduğu o yere gidiyorsunuz. Yatın olduğu. Oradan şöyle güneş panelleri var. Orada da bir tane yer var. Buraya girdiğinizde bunu açıyorsunuz. Buraya adınızı yazıyorsunuz. Hemen ben adımı yazıp geliyorum. Arkadaşlar normal ilk giriş yaptığınızdaki o adı yazıyorsunuz. Ve bura böyle kabul ediyor. Buraya böyle bastığınızda şu şaltere bura açılıyor.
Siz bunu yapmadan şunu deneyin. Ben şuradan hemen bir motor alayım da kendime. Hızlı olsun. Yetmiş yap. Şimdi reset de atabiliriz de. Ben pek tercih etmem. Geldiğinizde şu hastaneye gideceksiniz. Aman. Arkadaşlar burada zombi gizemi olan yere gireceksiniz. Daha demin girdim de şimdi. Daha da kolay var da. Neyse. Şuradan atla. Başka bir tane daha yer vardı. Onu da başka yerden araştırabilirsiniz. Buralarda ben hep çok zorlanıyorum. Sebebi şimdi atlayabiliriz. İnşallah. Neyse ben şu, şuradan yapacağım. Oh. Bir dakika arkadaşlar. Burada bir tane gizem olması lazım. Yapmıyorlar. Onu da yapsalar arkadaşlar, o gösterdiğim e, bu kartla açılan yerin önceden buraya bir gelin. Şurada zombi. Heh. Arkadaşlar bunun altına baktığınızda aslında bu e, kırmızı bir ışık falandı. Ama şey oldu işte. Lan havaalanında silahlar tespit edildi mi? Bir dakika. Nasıl ya? Ona basınca geldi. Fark ettiniz mi? Savaş alanı nerede? Bir şurada helikopter var. Bir başka bir şey yok. Havaalanı şura. Silahlı şey mi? Havalimanı. Evet. Of.
Security. Bunlar bazı masaların altında da oluyor. Masanın altında. Okay. Neyse işte bakın arkadaşlar. Sen mi silahlı tespit edildin lan? Oo! Gel lan buraya. Havalimanı da bir dakika. Ana. Aa, şey de var. Silah sıkınca şey oluyormuş. Şimdi arkadaşlar buradan Kulüp Box mükemmel. Kulüp Box'a gideceğim. Kulüp Box'ta şunu biliyor musunuz? Burada bir tane koltuk var. Alınabiliyor. Şuradan bir tane koltuğa falan basıyorsunuz. Öyle alınıyor da. E sanırım o kaldırılmış. Şimdi o probleminde var. Nerede? Burada oluyordu da. Ben bir gün görmüştüm. Şey ki. Şimdi buradan bakalım bir de. Neyse o zamana kadar ben buradan bakın, bakınarak size şeyler göstereyim. Yok. Şimdi arkadaşlar buradan banka yerine birçoğunuzla biliyorsunuzdur. Buradan hemen ben şunla evet. Ve yatak. Yani şu kişi az önce şey yapmaya gelmişti. Şimdi burada şey yapıyor. Banka soyuyormuş. Polis polis bey, ben banka soygunu yapmaya geldim. Beni tutuklamayın. Kızarım ha. Şey. Aha.
Ben hiç burada parayı almayacağım. Kendileri alsınlar. Şuraya böyle koyunca e, arkadaşlar bakın. Böyle atlıyorsunuz oraya. Atlayabilirsem inşallah. Aha. İşte bakın burada bir yere ışınlanıyorsunuz. Işınlanmıyorsunuz. Burada bir yere kalıyorsunuz. Şuraya da şöyle koymanız lazım. Oldu mu ki? İşte arkadaşlar buraya giriyorsunuz. <laughs> Acayip bir şey. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.